Arkadaşlar merhaba. Bugün size Binance Pay nedir, nasıl kullanılır onu anlatacağım. İlk başta Binance borsasına girdikten sonra More kısmına tıklıyoruz. More kısmına tıkladıktan sonra aşağıya doğru iniyoruz. Buradan finans kısmında Pay var. Tıklıyoruz. İlk başta Send nedir onu anlatayım. Girdikten sonra bir arkadaşınızın mailini biliyorsanız yazıp Continue basarak anında para transferi yapabilirsiniz ve hiçbir şekilde komisyon ödemezsiniz. Aynı şekilde arkadaşınızın telefon numarasına, Pay ID'sine ya da Binance ID'sine gönderebilirsiniz. Receive kısmı da başka biri size para göndereceği zaman ya bu QR kodu okutup ya da burada sizin Pay ID'niz aşağıda yazar. Bu şekilde kopyalayabilirsiniz. Crypto Box kısmı ise burada mesela bir tane kutu oluşturacağımız zaman elinizdeki bir coinle mesela isterseniz 100 kişiye dağıtabilirsiniz. Çok küçük miktar olsa bile. Sonra Continue'ya bastığınızda size bir kod gelecek. Arkadaşlarınıza mesela dağıtmak istediniz. Dağıttığınız zaman buradan o kodu buraya yazıp Claim Now'a bastıkları zaman o hediye size gelecek. Binance Pay'in de düzenlediği yeni bir etkinlik var. 1 dolar game adında. 15 saat sonra bitiyor. Bu videoyu attığımda kaç saat olur bilmiyorum ama buradan 1 dolarla katılım sağlayabiliyorsunuz. Şu anda 69.313 kişi katılmış. 15 saat sonra siz eğer 1 dolarla katılırsanız kazanan bir kişiye 2000 dolarlık boost token veriyorlar. İsterseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olursanız sevinirim.